Bu ülkede bir günah varsa ve günahın kefareti ödenecekse o da Erdoğan günahı ve Erdoğan kefareti ödemeli. Ama yok, hala Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıyor. Niye? Çünkü C H P bir milletin uyanışıyla birlikte ayağa kalktı. C H P yelkenleri fora etti. Özgür Özel'in genel başkanlığında, Özgür Özel'in liderliğinde bütün Türkiye hak, hukuk, adalet diyerek meydanları doldurdukça Recep Tayyip Erdoğan'ın uykuları tamamen yok oldu. Ya Recep abi bir karar ver. Bir karar ver. A K P Genel Başkanı mısın, Cumhurbaşkanı mısın? Ona göre biz de sana söyleyeceklerimizi bilelim. Sayın Özgür Özel'e demediğini bırakmadı. Sayın Özgür Özel de gereken cevabı verdi. Savcılar hemen devreye girdi. Cumhurbaşkanına hakaretten yine dava açtı. Tweet atsanız tutuklanıyorsunuz. Yazı yazsanız tutuklanıyorsunuz. Sokakta bir şey söyleseniz tutuklanıyorsunuz. Öyle bir korku imparatorluğu yaratmaya çalışıyor ki kimse karşımda konuşmasın istiyor. İşte eklem ağrıları sebebiyle Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımızı tutsak etti. Sayın Olur oradan konuşalım. Biz yerde olduğu gibi sizinle birlikte olmak da bizim için onurdu. Bu vesileyle buradayım. Siz de hoş geldiniz, ben de hoş geldim. Veli Başkan Malatya'yı anlatırken düşündüm, Türkiye farklı mı? Türkiye'nin neresinde güzellik, neresinde mutlu insan var? Gençler, kadınlar, emekliler neresinde mutlu? üç milyonu çok mutlu. Sarayda yaşayan abi çok mutlu. Çünkü manda yoğurdu, kestane balı, hurmayla besleniyor. Zannediyor ki Türkiye'nin hepsi de manda yoğurdu, kestane balı yiyin, yiyor diye düşünüyor. Çünkü tavsiye de ediyor. Yerseniz çok sağlıklı diyor. Manda yoğurdunun kaç lira olduğunu, kestane balının ne kadar olduğunu bilmiyor. Bilmediğini de bilmiyor. Öyle bir cumhurbaşkanımız var. Yine bugün Sayın Veli Başkanım söyledi. Yine bana dava açmış yine. Bir fezleke daha geldi dün. Dört Özgür Özel'e gelmiş, üç bana gelmiş. Yarışıyoruz yani. Tehdit etti diye, hakaret etti diye dava açmış. Ne hakaret? A K P Genel Başkanı olarak her şeyi söylüyorsun. Kadınlara sürtük, C H P'lere şerefsiz, onursuz, Cibiliyetsiz diyorsun. Bu milletin bütün insanlarını sana muhalifse aşağılıyorsun A K P Genel Başkanı sıfatıyla. Sana bir şey söylendiğinde Cumhurbaşkanı sıfatıyla hakaret davası açıyorsun. Ya Recep abi bir karar ver. Bir karar ver. A K P Genel Başkanı mısın, Cumhurbaşkanı mısın? Ona göre biz de sana söyleyeceklerimizi bilelim. Sayın Özgür Özel'e demediğini bırakmadı. Sayın Özgür Özel de gereken cevabı verdi. Savcılar hemen devreye girdi. Cumhurbaşkanı'na hakaretten yine dava açtı. Tweet atsanız tutuklanıyorsunuz. Yazı yazsanız tutuklanıyorsunuz. Sokakta bir şey söyleseniz tutuklanıyorsunuz. Öyle bir korku imparatorluğu yaratmaya çalışıyor ki kimse karşımda konuşmasın istiyor. İşte eklem ağrıları sebebiyle Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımızı tutsak etti. Sayın Başkanım anlattı. Eklem ağrıları yaşıyor. Romatizma ağrısından daha beter. Uyutmuyor. Uykusuz geceler geçiriyor. Öyleyse diyor ben bu muhalefeti başta C H P olmak üzere nasıl susturabilirim diye her gün yalan, iftira, hakaret ve tahrikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıyor. Her gün bir yani bayram namazına gidiyor, C H P'ye saldırıyor. Cenaze namazına gidiyor, C H P'ye saldırıyor. Cuma namazına gidiyor, C H P'ye saldırıyor. Çin'e gidiyor, adamla Çince konuşacak, yine aklına C H P geliyor, yine C H P'ye saldırıyor. Trump'ı görüyor, bu bizim C H P'de olacak diyor Trump'a. Trump da C H P'yi tanıdı bu vesileyle. Erdoğan bu kadar korktuğuna göre dedi, kim bu C H P? O da araştırıyor şimdi. Dolayısıyla ülkeyi yönetmekten aciz ama kendi geleceğini garanti altına almak isteyen bir Erdoğan Malatya gibi yaptı bütün Türkiye'yi. Bizim orada fındık perişan. Don oldu, tıpkı kayısının olmadığı gibi fındık olmadı. Kiraz olmadı, buğday yok. Ama Recep Tayyip Erdoğan'a sorarsanız her şey çok güzel. Bunları çözüm üretmek yerine o dediğim gibi C H P ile uğraşıyor. Defalarca söylüyoruz. Veli Başkan da söylüyor, ben de söylüyorum, Ali Mahir Başarır, Murat Emir, arkadaşlarımız hep söylüyoruz. Ya Recep Tayyip Erdoğan on altı bin altı yüz lirayla emekli geçinemiyor. Sen bunun derdine çözüm üretsene. Emekli memura seyyanen zam sözü verdin, sözünü yerine getirsene. Gençlere mülakat kalkacak dedin, kaldırmadığın gibi gençler intihar ediyor. Mülakatı kaldırsana.
Kademeli emekliliği çözsene. Staj ve çırak mağdurunun derdine çözüm üretsene. Bağkur esnafı yedi bin iki yüz prim günü sözü verdin. Sözünü yerine getirsene. Gençler gurbete gidiyor, ülkeyi terk ediyor. on beş yaşında çocuklar uyuşturucu bataklığına saplanmış. Bunların derdine derman olsana. Kadınlarımız her gün öldürülüyor. Sahip çıksana. Ama yok, o varsa yoksa C H P. Hem de öyle bir C H P düşmanlığı var ki bir söylediğiyle bir sonraki söylediği birbirini tutmuyor. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken bu C H P var ya, bu C H P, P K K'lı bu C H P. Bu C H P'nin altılı masasının altında P K K var, H D P var. Bunlar gelirse APO'yu bırakacaklar. Bunlar gelirse Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacaklar. Bunlar gelirse Kandil'i boşaltacaklar. Efendim ka- kaset montajmış, montaj falan önemli mi? Deyip Kemal Kılıçdaroğlu'nu Kandil'le bile görüştüren sahte kasetler yapıp C H P'yle o gün P K K'lı diye saldırdı. Biz o zaman da gönül rahatlığıyla her yerde şunu söyledik. C H P hiçbir zaman hiçbir bölücü örgütle asla bir olmadı, olmaz. C H P Türkiye'nin kurucu partisidir. C H P asla Cumhuriyeti böldürmez, vatanı böldürmez, bayrağı indirtmez. Ama bu, bunlar ısrarla dediler ki masanın arkasında H D P var, APO var. Biz de o gün dedik ki hayır, masamızın arkasında biri var, doğrudur. Bizim masamızın arkasında olanın adı sarı saçlı, mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şimdi geldik iki bin yirmi beşe. Abi demlenmeye başladılar, yine bize saldırıyorlar. Kardeşim demleniyorsunuz ne güzel masada. Hala C H P. Dün bir tanesi diyor ki kendine yazar diyen birisi, yazar da değil de öyle diyorlar. C H P ile dem diyor masada zorluk çıkarıyor diyor. Sürekli şartlar ileri sürüyorlar diyor. Ne yapacak C H P masada senin emir kulun mu? Maraban mı C H P senin masada? C H P o masaya niye oturdu? Dedi ki eğer terörsüz Türkiye olacaksa adalet olacak, barış olacak, demokrasi olacak, özgürlük olacak dedi. Ve bunları sana şart olarak sunuyor. Ama beyefendilerin işine gelmiyor. Çünkü onlar barıştan yana değil. Onlar demokrasiden ve özgürlükten yana değil. Bu masa sadece Recep Tayyip Erdoğan'ın oyalama masası. Bu masadan bir cacık çıkmayacağı belli. Niye çıkmayacak biliyor musunuz? Cumartesi annelerinden bir anne dedi ki derdimi Kürtçe anlatmak istiyorum dedi. Türkçe kendimi ifade edemiyorum dedi.
Numan Kurtulmuş, hayır Kürtçe konuşamazsın dedi. Numan Efendi, Kandil'dekiyle Kürtçe konuşuyorsunuz. İmralı'dakine her türlü imtiyazı tanıyorsunuz da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir ananın Kürtçe konuşmasından niye korktunuz? Hani barıştı ya, hani demokrasiydi ya, bunların derdi o değildi. Bu masaya C H P'nin katılmasını istemiyorlardı. Recep Tayyip Erdoğan bunu açıkça söyledi. Ne dedi Recep Tayyip Erdoğan? C H P bu masaya katılarak hiç olmazsa dedi geçmiş günahlarının kefaretini öder dedi, değil mi? Katılsın. C H P'nin ne günahı var? Hadi ben teze solcuyum. Bunlar eski solcu hepimiz. Abi C H P'nin ne günahı var? kırk yedi yıldır iktidar olduğunuzda bu memlekette askerler şehit olurken Gar katliamında, Suruç katliamında, Eren Bülbül öldürüldüğünde, Aybüke öğretmen öldürüldüğünde C H P mi iktidardaydı? Bu ülkede bir günah varsa ve günahın kefareti ödenecekse o da Erdoğan günahı ve Erdoğan kefareti ödemeli. Ama yok, hala Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırıyor. Niye? Çünkü C H P bir milletin uyanışıyla birlikte ayağa kalktı. C H P yelkenleri fora etti. Özgür Özel'in genel başkanlığında, Özgür Özel'in liderliğinde bütün Türkiye hak, hukuk, adalet diyerek meydanları doldurdukça Recep Tayyip Erdoğan'ın uykuları tamamen yok oldu. Çünkü o bekliyordu ki üç gün beş gün sokağa çıkarlar, arkasından bıkarlar, sesleri solukları çıkmaz. Yanındaki taklacılar ona öyle söylemişti. Ama millet dedi ki hayır, biz sokaktayız ve bundan sonra da eyleme devam ediyoruz. Özgür Özel'e güveniyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne güveniyoruz. İlk seçimde iktidar olacağız dedi. Bugün arkadaşlarımızı tutsak etmeye devam ederek bizi korkutacağını zannediyor. Ama Erdoğan bilmiyor ki biz korkuyu Anafartalar'da bıraktık, Conkbayırı'nda bıraktık, Dumlupınar'da bıraktık, Sakarya'da bıraktık. Biz korkuyu Mustafa Kemal Atatürk'e asker olduğumuz gün bıraktık. Ve hep söylerim, biz korkuyu Deniz Gezmiş'in Hüseyin İnan'a dede korkuyor musun diye sorduğunda biz korkuyu Kerbela'da bıraktık.
Bu arada bunu dedim diye de Recep Tayyip Erdoğan dava açtı bana. Buradan ne anladıysa, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık dedim, tehdit etmişim, hakaret etmişim, dava açtı. Açabilir. İstediği kadar dava açsın. Çocuklarımızın geleceği için, torunlarımızın geleceği için mücadele veriyoruz. Yoksa biz de birileri gibi gider bir dağ köyünde veya sahil beldesinde emeklilik yaşar, yan gelip yatarız. Ama biz biliyoruz ki bu cumhuriyeti bize emanet bırakanlar, cumhuriyeti bizden sonrakilere emanet bırakmak üzere bize söz verdirdiler. Biz sözümüzü yerine getireceğiz. Onlar ne yaparsa yapsın, biz mücadeleye devam edeceğiz. Sayın Başkanımın dediği gibi otuz üç fezlekem oldu. Değil otuz üç, üç bin otuz üç fezlekem de olsa mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü çünkü biz söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin oluruz dedik. Bundan dolayı da dava açtı. Bu sözü söyledim diye de dava açtı. Hep düşünüyorum, saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa derken alınganlık mı gösterdi diyorum. Niye açsın yoksa bir adam? Açıyor. Beni çok seviyor demek ki. Sevgisine layık olmaya çalışıyorum. Gayret gösteriyoruz. Ama bizim Recep Tayyip Erdoğan'a bir tavsiyemiz var. Veli Ağbaba susar mı? Susar. Cemal Enginyurt susar mı? Susar. Milli geliri yirmi bin dolar yap, Malatya'yı baştan başa donat, çiftçinin hakkını ver, emeklinin hakkını ver, işçinin hakkını ver, gençlere sahip çık, bu ülkede adaletsizlik yapma, kadınları ayırma, milleti birbirine düşman etme, biz o zaman susarız. Susmayacağız, mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü biz susarsak emin olun Türkiye'yi Afganistan gibi yapacaklar. Ne diyor Yasin Aktay? Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı. Afganistan çok güzel diyor. Afganistan pırıl pırıl diyor. Afganistan'da medeniyet var. O zaman biz de diyoruz ki Yasin, Afganistan çok güzelse al Afganlıları yanına, defol git bu ülkeden. Afgan özlemi oldukları belli mi? Belli. Konya'da bir doktor bir kızımıza elbisesinden dolayı teşhircisin diyor.
Onun müdahale etmiyor, en ağır hakaretler ediyor. Bunu diyen doktor on üç yaşında kız çocuğu evlenebilir diyen bir ruhsuz. Ama o bunu diyor, sosyal medyada bütün yancılar yazıyor. Doğru diyor diyor. Hele bir tane A K P'li bir troll var kadın. Ben diyor çıplak görmek zorunda mıyım? Erkeğe de aynısını söylüyor. Dün bir tane ambulans şoförü diyor ki açık olan kadınları diyor içeri atmalı. Lan oğlum gözün göz değil demek ki sapık. Bakıp da ne gördün de rahatsız oldun sen. Hele bir cübbesiz Ahmet var. Diyor ki iki tane sakalsız erkekler dikkat etsin burada. Sen kurtardın Barış. İki sakalsız erkek diyor birbiriyle fazla el ele tutuşmasın. Allah muhafaza tahrik olurlar diyor. İşte kafa yapıları bu. <laughs> Bu zihniyet bu ülkeye gelirse yaşam hakkı tanımayacaklar. Ne diyor Diyanet İşleri Başkanı? Kadınlar mirastan eğer diyor üçte birin dışında pay isterse Allah'a asi gelmiş olur diyor. Kafa yapısına bak. Bu arada kendi kızı da on üç ülkeye gezdi ha. Paraya para demiyor kendi kızı da. Kendi kızı da paraya para demiyor. Ama bizim çocuklara gelince mirastan pay almayın. Özellikle kadınlar. Çok çalışmalısınız. Çok çalışmalısınız. Şimdi ben bir gün bir yerde söyledim, basın da var, yine söyleyeyim haber olduğu için. Bir tane hoca kılıklı soytarı diyor ki, kadınları dövün diyor. Kadınlar dayak yedikçe cennete gitmeyi daha çok hak edecek diyor. Ben de dedim ki, oğlum nereye dövüyorsun lan? Bizim evdekini tanımıyor bu yavşak dedim. Bizim evdekini dövsem gece beni kezzapla yakarlar dedim. Yakar kezzapla. Ama kafa yapısına bakar mısınız? Kadını dövün diyor. Kadın cennete gidecek. İşte bunlar her geçen gün sayıları artıyor. Geçenlerde Cumhurbaşkanı sarayda kimi ağırladı biliyor musunuz? Biliyorsunuz da ben söyleyince daha iyi bileceksiniz. altı yaşındaki çocuğu evlendiren İsmail Ağa cemaatini sarayda ağırladı. altı yaşındaki çocuğu. kırk beş tane on iki yaşında erkek çocuğuna tecavüz eden Milli Eğitim Bakanı olamayacak adam tarafından sivil toplum örgütü kabul edildi. Bir kereyle bir şey olmaz diyen zihniyet bu ülkede bakanlık yapıyor. Çocuğun rızası varsa herhangi bir şey olmaz diyen adam Adalet Bakanlığı yaptı bu ülkede. İşte bunlara karşı ne yapacağız? Direneceğiz. Direneceğiz, kazanacağız. Başka yolumuz yok. Onun için de ne yapacaksınız?
Şu M H P'li, bu A K P'li, şu partili demeyeceksiniz. Herkesi kucaklayacaksınız. Herkese sahip çıkacaksınız. Herkesin insanla, her yerden insanımızla tanışacak, konuş olacaksınız, konuşacaksınız, komşu olacaksınız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için gece gündüz gayret edeceksiniz. Delege olmuşsunuz, olmamışsınız. İlçe yöneticisi olmuşsunuz, olmamışsınız. İl yöneticisi olmuş, olmamış hiç önemli değil. Çünkü şu anda tek önemli bir şey var. O da vatana vefa gösterme zamanı. Cumhuriyete vefa gösterme zamanı. Mustafa Kemal Atatürk'e vefa gösterme zamanı. Onun için de Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır dediği gibi vatanı mevzu bahis göreceğiz ve Cumhuriyete sahip çıkacağız. Bu inançla da Malatya'da bir sonraki seçimde inşallah en az üç milletvekili, iki bin yirmi dokuzda Büyükşehir Belediye Başkanlığı başta olmak üzere belediyelerin büyük bir çoğunluğunu kazanmak üzere bugünden itibaren çalışacağız, gayret göstereceğiz. Veli Ağababa da ben de hakikaten çok çalışıyorum. Ben demin dedim, ben teze solcuyum. Ama on beş günde on bir vilayet gezmişim, Almanya'da dahil, on iki olmuş. on beş günde. Bunlar adama para da vermiyor. Hani arabanın mazotunu falan da vermiyorlar ki. Mazot bunlardan deyip gitsek o da bizden gidiyor. Veli Ağababa'dan da gidiyor zaten kendinden. Dolayısıyla bunu niye yapıyoruz? Dört aylık bir torunum var. Ona güzel bir Türkiye bırakmak istiyorum. Ona güzel bir cumhuriyet bırakmak istiyorum. Ona yobazların, sapıkların, canilerin, katillerin, uyuşturucu bataklığında olanların olmadığı bir Türkiye, hırsızlığın son bulduğu bir Türkiye, Moğol istilasından bu tarafa en büyük yağma, soygun, vurgun düzenini yıkmak için mücadele ediyoruz. İnşallah bunu başaracağız, meydanlar bunu gösteriyor. Son olarak öyleyse hep birlikte ne diyoruz? Kurtuluş yok! Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ve son olarak altı Eylül'de Malatya'ya gelecek A K P Genel Başkanı Erdoğan'a sesleniyoruz.
Diyoruz ki Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.